Merhaba arkadaşlar, Şok Marketlere 5 Temmuz'dan itibaren birbirinden güzel kaktüs türleri geliyor. Hem de 12.90'dan satışta olacak. İçerisine leş kaktüsü ve parmak kaktüsü de dahil birçok türler geliyor. Ayrıca salon saksılarımızın şıklığını arttırmak için muhteşem örgü sepetler geliyor arkadaşlar. Eğer şıklık kazandırmak istiyorsanız bu örgü sepetleri de kaçırmayın. Şimdi sizi balkonuma götürüyorum ve birçok konuda detaylı olarak bilgiler paylaşacağım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Hava kararmak üzereyken bu güzellikleri size göstermek istiyorum. Özellikle bu havaları çok seviyorum. Güneş batmak üzereyken eğer esintili bir hava varsa sukularımız bu durumdan çok mutlu oluyor. Rahatlıkla sulamalarını yapabiliyoruz, ilaçlamalarını yapabiliyoruz. Şu an gün kararmadan size bu güzellikleri göstermek istedim. Şöyle yakından bakar mısınız? Her biri ayrı güzel arkadaşlar. Renkleri muazzam. Dikenler tacımın son halini göstereceğim size. Maşallah coştu. Sıcağı çok seviyor dikenler tacı arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şöyle her tarafından çiçekler verdi. Ben bunun bakım bilgilerini sizlere veriyorum arkadaşlar. Konsantre sıvı solucan gübresi kullanıyorum biliyorsunuz. İnanılmaz iyi geliyor. Bakın maşallah yaprağından çok çiçekleri var. Özellikle şu güzelliği göstermek istedim. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bir maşallahınızı alırım. Şöyle her tarafından hem filizler verdi. Yerini çok seviyor. Tam gün güneş alan bir yere konumlandırdım ama gölgeleme filesinin altında arkadaşlar. Şu fileyle yakıcı öğlen güneşinden uzak kalmış oluyor. Ve böyle şöyle dikenli yapısını da size göstereyim. Bakın muhteşem görünüyor. Maşallahınızı alırım. Bakar mısınız? Buralarından da inşallah çiçekler verecek. Üst ara kısımlarından. İlk başta çiçekler böyle yeşil gelir arkadaşlar. Şu şekilde gelir. Sonra büyüyor ve böyle diğer ablaları gibi olacak. Ama ilk çıkış anı çok güzel. Şöyle bakar mısınız? Yıl 12 ay boyunca bu güzellik çiçekli kalıyor. Yeter ki istediği koşulları sağlayalım. Arkadaşlar çiçekler özellikle dikenler tacı için söyleyebilirim. Birçok çiçek için geçerli. Ne kadar bitki besini verseniz, ne kadar sulamasına düzenli yapsanız da ilk koşulu konumu, eğer iyi bir konumunu bulursanız, eğer o çiçeğin hangi konumu istiyorsa o konumu bulabilirseniz sonrası size gerçekten muazzam çiçekler verir.
Bu konumunu çok sevdi. İnanılmaz her tarafından güneş alıyor, esinti alıyor. Çok güzel bir konumda. Bu nedenle bu kadar güzel çiçek açtı. Eğer gölge bir yere koysaydım, ne kadar çok besin de versem, gübreleme de yapsam, neler verirsem vereyim bu kadar güzel çiçek açmazdı. Size şöyle muazzam yapısını yakından göstermek istiyorum. İkindinin hava serinliğini çok seviyorum. Özellikle bu havada çiçeklerim yanından ayrılamıyorum. Hava kararmadan önce son saatlerimi bu güzelliklerle geçiriyorum. Bakar mısınız? Muazzam duruyor. Maşallah hepsi güzel gelişti. Burada bebişlerim var. Şurada birazcık karanlık çıkabilir. Şöyle bebişlerimi göstereyim arkadaşlar. Bakın böyle. Burada da daha minnaklar var. Çok mini minnaklar. Bakar mısınız? Bunları da buraya aldım. Burada gayet güzel güneşini alıyorlar. Filtreyle güneşini alıyorlar. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Yapraklarını aldım. Bunlar taneleri duruyor. Şöyle de sardunyalarım. Özellikle bu dekoratif sardunyalara bayılıyorum. Şöyle güzel çiçekler. İlkbaharın başındaki gibi coşkulu çiçeklere devam etmezler. Ama yine aralıksız çiçek açıyorlar arkadaşlar. Şu tomurcuklara bakar mısınız? Böyle aralıksız çiçek açmaya devam ederler. Sardunyalarında en çok sevdiğimiz özellikleri bu. Şöyle şurada da beyazı var. Yine renkli. Bu şekilde göstereyim. Böyle harika geliştiler. Şuradaki güzellikleri de göstereyim. Güneş tamamen battı ama şu an tam aydınlığıyla size bunları göstermek istiyorum. Şöyle renklerinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu şekilde size yakından göstereyim. Arada kayıplarımız oluyor maalesef. İnşallah en az kayıpla atlatırız bu yazı. İnşallah hiç kaybımız olmaz. Böyle şu an hallerinden memnunlar. Formlarından memnunlar. Burada çok güzel bir glaucam vardı arkadaşlar. Buradaki glauca maalesef kök çürümesi nedeniyle kaybettim. Yerine bu güzellikleri dikmiştim. Onlar da orada gayet güzel devam ediyorlar. Renklenecekler. Şöyle şurada da yine en köşedeki saksım. Bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Size bu güzellikleri göstermek istedim. En güzel halleriyle, en hoş halleriyle şu renklerin muazzamlığına bakın. Maşallah, subhanallah. Gerçekten çok güzeller. Sevgiyle büyütüyorum. İnanılmaz emek veriyoruz ama en çok kayıplarımız yazın oluyor maalesef. Yazın kök kaybı yaşamamak için ben doğru bildiklerimi söyleyeyim ama kendim bazılarını uygulayamıyorum. Arkadaşlar mümkün olduğu kadar aralıklı dikmeniz lazım. Bu kadar sık dikmemeniz lazım. Bunlarda kök çürüme riski çok yüksek oluyor bu kadar sık olduğu zaman. Ama yerim yok. Bu şekilde konumlandırdım mecburen.
Siz yapabiliyorsanız, alternatifiniz varsa eğer ikinci bir balkonunuz varsa kuzey cephesine alın bu güzellikleri. Benim güney cephesinde tam gün güneş alan bir balkonum var. Kuzey cephesine alın. Esintili günlerde sulama yapın. Sulama sonrası ilaçlamaya dikkat edin. Haftalık insektisit ve aylık fungusit ilaçlamasına ihmal etmeyin. Çok fazla yavru ayırma, yaprak yatırma yaz boyunca yapmayın. Şu kışın renksizdi arkadaşlar. Bu da böyle yazın renkleniyor. Özellikle bu huyunu çok seviyorum. Kışın bu daha yeşildi ama şimdi renklendi. Pink Donna, Rosy Crow arkadaşlar. Bunların rengi açıldı. Şu artık diğer saksıları işgal etti. Çok güzel büyüdü. Bunun da sonbaharda saksısını ayırmam gerekiyor. Bu Beige Full arkadaşlar. Bu Pollux. Bu Thriller Pearl. Agavoides. Auricula. Rosy Crow. Şöyle Cristatam var bir tane yanında. Agovaides'im var. Blue Prince'lerim var. Böyle çok güzel bir opalinam var. Burada bir yaprağını karamel kırdı. Maalesef bir gün üzerine çıktığımda 2-3 tane çiçeğimin yaprağını kırdı. Şöyle bu Purple Pearl. Şöyle Red Ruby'm. Bu şekilde trompettem. Moonshine. Şu güzelliğe bakar mısınız? Laulim. Bu da ilaç lekesi, su lekesi hepsini gösteriyormuş üzerinde. Pudralı bir tür. Çok da sevemedim, çok da barışamadım. Çünkü benim tavanımda askılı saksılı bölümüm var arkadaşlar. Oralardan sulama yaptığımda, ilaçlama yaptığımda bunların üzerine damlıyor. O durumda hassas sukulentlerde leke kalıyor. Şöyle çok güzel bir antaresim var. Kışın kıpkırmızıydı. Heart Delight. Bakar mısınız şunun formuna? Rengi açıldı bunun. Bunlar da kırmızıydı. Şöyle arkadaşlar Rainbow'un güzelliğine. En sevdiğim sukulentlerden biri Rainbow. Ama Goyabinha beni rengiyle büyüledi. Renk kaybını henüz yaşamadı. İnşallah yaşamaz. Muhteşem görünüyor. Şöyle Kissing var. Bu şekilde fantastik. Goyabinha. Şöyle Metallica. Draco. Mina. Şöyle Linguas. Perle. Agavay, bunlar da Aeonium türleri arkadaşlar. Aeonium olarak bilinen türler. Bakar mısınız renklerin muazzamlığına? Kışın bu kadar renkli değildi arkadaşlar. Şimdi şu an gerçekten muhteşem renklendi. Şöyle bir muhteşem türlerim var. Şu Fred'imin rengini göstermek istiyorum.
Yanındakinin ismini hatırlayamadım şu anda. Şöyle Black Prince orada. Şu muhteşem Albert Baynes. Yakından size göstereyim. Yavrusu da yanında Albert'in. Şöyle Gilbaret tam ortada. Kışın kıpkırmızıydı. Rengi açıldı. Şöyle güzellikler. Bu da Pink Paraguayense. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dusty Rose. Bakar mısınız şu Karlilaks'a? Formu muazzam. Painted Frills burada. Shaviana. Şöyle. Lovely. Şu ismini bakalım. Blue Vibes arkadaşlar. Blue Vibes. Crispy Beauty. Şunlar Koreli türler. Sukulentlerle mutluluk Emine Hanım'dan almıştım. Bakar mısınız? Çok güzeller. Üzerine düşeni alalım. Şöyle tuttular arkadaşlar. Harika görünüyorlar. İnşallah yazı kayıpsız atlatırız. Bu şekilde güzellikler. Şöyle bir Agoides'im var. Böyle Neon Breakers. Şöyle güzellikleri size göstereyim. Burada da bir Momo Bijin var. Milivel Variegata yanında. Hana Bijin yanında. Şöyle güzelliklerimi size göstereyim. Nilüfercimin hediyesi. Şöyle size yeşil gül tomurcuğunu göstereceğim. Bu Nilüfer Durak arkadaşımın bana gönderdiği muazzam gül buketi arkadaşlar. Nilüfer'cim çok teşekkür ederim. Bakar mısın? Muhteşem görünüyor. Bunu aynı dönemlerde, gönderdiği dönemlerde ben yine şöyle bu Granovia'dan almıştım. Bakar mısınız? İkisi de çok güzel büyüyor. Bir çift oldu. Umarım yazın kayıp olarak vermem. Sağlıcakla büyütürüm. Şöyle size uzaktan güzellikleri göstereyim arkadaşlar. Esinti altında hava kararmadan size bu güzellikleri gösterme kısmetine eriştim. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Gerçekten insan izlemeye doyamıyor. Tek dileğimiz böyle hep esintili olsun. Şu esintiye bakar mısınız? Gölgeleme filesi şu an nasıl hareket ediyor? Bu durumdan çok mutlu oluyoruz.
Şu güzellikleri şöyle size son halini göstereyim. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. İlaçlamayı ihmal etmeyin. Serin, havadar, sabah güneşi alan yere konumlandırsanız yeterli. Tam gün güneş altında risk olur. Çok sık dikmeyin. Siz benim yaptığıma bakmayın. Siz bu kadar sık bir araya getirmeyin. Eğer yeriniz varsa. Şu arkadaki güzellikler de böyle. Onlar tam esinti altında. Arka füme saksıdakiler de çok güzel yerlerini, konumlarını beğeniyorlar. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.